Geçtiğimiz hafta Angular versiyon 19 yayınlandı. Ben de sıklıkla Angular kullanan birisi olarak bu gelişmeleri yakından takip ediyorum. Hatta Signal API'sini çok uzun bir süredir versiyon 17'den beri kullanıyorum aktif olarak. Angular ekibi bir video yayınlamış. Versiyon 19'da gelen yenilikleri bir özetlemişler. Hemen onu bir izleyelim, üzerine bir konuşalım.
All right, all right, all right. Guess who's back? Me. And guess what I have? Updates. <laughs> All right, friends, let's get into it.
Bu arada yeni logo bence bayağı şık.
We've been on a roll over the last few releases as we've shipped standalone components, directives, and pipes, as well as updates to the authoring experience for developers, plus forward-looking features like defer and so much more. We are relentlessly pursuing the goal of making Angular the best way to deliver web apps with confidence. From a developer experience point of view, we've shipped important new features like making stand
Yani genel bir özet yaptı son versiyonlarla ilgili. Artık standalone komponentler default komponent haline geldi. Yani artık bu ne demek? Komponentlerde standalone true yazmak zorunda değiliz. Default bütün komponentler artık standalone olarak çalışıyor. Güzel, yani sintaksımız biraz daha rahatladı.
On the default in version 19, which means that apps
Zaten bekleniyordu ama böyle olması. Bir geçiş süreciydi aslında bu.
no longer need to include standalone true in the component metadata. We've also added some new tooling to help you migrate your existing
Bunu her versiyonda yapıyorlar. Angular update konusuna önem veriyor. Çünkü <laughs> Angular 8 döneminde çok başları ağrıdı bu konuda. Son yaklaşık 5-6 versiyondur. Çok güzel bir şekilde bir update aracı sunuyorlar CLI üzerinden, kendi CLI'larından. Açıkçası yapılacak işlem çok basit. Direkt Angular CLI'yi açıp ng update dediğinizde otomatikman Angular projenin son sürümü yükseliyor zaten. Eğer çok eski bir sürümden gelmiyorsanız, çok eski bir sürümden geliyorsanız da yine web sitesine gidip mevcut sürümünüzü seçip güncellemek istediğiniz sürüme geçmek için yapmanız gereken değişiklikleri görebiliyorsunuz. Bu konuda Angular bayağı güzel çalışıyor diyebilirim. Devam edelim.
code. Yes, I know, very thoughtful of us, isn't it? You can thank us later. We know that the community has been really enjoying Angular Signals and
Doğru, signaller keyifli. Ben bayağı keyif alıyorum signal kullanmaktan. Artık sonunda stabil bir hale geldi galiba signaller. Bakalım.
all of the power that it brings to your Angular apps. But we are so happy to report that Signal and Computed are moving to stable from developer preview.
Signal ve Computed artık stabil. Bunları gönül rahatlığıyla projelerde kullanabiliriz.
We are so proud. We're just so proud. But that's not all. More Signal APIs have been promoted to production ready. That
Bunlar da şu an stabil olmamasına rağmen production ready dedi. Yani büyük ihtimalle bir sonraki versiyonda, bu minör bir versiyon da olabilir. Yani 19.1, 19.2 falan da olabilir. Bunlar da büyük ihtimalle stabil hale gelecekler. Yine bunlar Signal üzerinde kurulmuş yeni API'ler.
Output, view child, view children, content children, and content child. All of these have made it to the big time. Okay, check this out. We have a couple of new experimental APIs for you to try out. Meet Link Signal and Resource.
Şimdi Link Signal ve Resource yeni gelen bazı API'ler ama bunlar şu an stabil değil. Experimental dediğimiz, yani şu an geliştiricilere sunulmuş. Bunları test edin. Bir hata varsa, bir sorun varsa veya nasıl iyileştirebiliriz, bununla alakalı bize dönüş yapın dedikleri bir süreçte bu API'ler. Ben burada özellikle Resource'u çok merak ediyorum. Hemen deneyeceğim versiyon 9'a geçirip projemi.
To create local state like a signal, but this state is linked to a computed expression. And resource is our effort to create a signal API that lets you work with
Yani kısaca özetlemem gerekirse aslında Link Signal writable computed value'ler oluşturmamızı sağlıyor. Resource ise aslında küçük çaplı bir state library'nin yaptığı işi yapıyor diyebiliriz. Yani kendi içinde API ile konuşan fetch isteklerinin yapıldığı, onun dışında statüslerin olduğu çeşitli işte loading aşamasını belirten veya datanın alındığını belirten, işlemin tamamlandığını belirten statüslerin olduğu, hata durumlarının yönetildiği, error mesajlarının handle edildiği, bütün her şeyi paketleyen aslında tek bir state parçacığı diyebiliriz. Angular'ın bize sunmuş olduğu. Bunu kesinlikle merak ediyorum.
asynchronous values like data from your server. Now, these new APIs are rad, so definitely check them out. Oh, and one more thing. We're giving you tooling to help you adopt signals in your projects. We know that you're really going to love it. Now, there's a lot of cool stuff to try out, so head over to angular.dev to learn more. All right. Let's switch over to Angular Material updates. We have the all-new mat.theme API that's significantly simplifying our theming system and clearing the way for you to build your customizations. So what used to
Ya Angular materyalde de biraz daha komponentlerin tasarımlarını customize edebileceğimiz, yani özelleştirebileceğimiz API'leri geliştirmişler. Zaten gayet yani yeterliydi. Biraz daha sadeleştirmişler galiba syntax'ı. Öyle söylüyor kendisi.
A lot of code can now be done with just one call to mat.theme. Just check out how beautiful this code is. We really think you're going to enjoy this new API. Speaking of new APIs, we also have new APIs for developers who want to make changes to Angular Material components. Using the mat theme override mixin, you can override styles at the application level. We already provide 12 color palettes for theming Angular Material apps, and now we have a new schematic to help you create your own theme. Try it out by running ng generate at angular forward slash material colon theme dash color.
Kendi renk paletimize daha kolay oluşturabileceğimiz bir yapı sunmuşlar. Bunu da deneriz bir ara.
All right, all right, all right. Listen, I know some of you watching are saying, but Mark, I wish Angular made it easier to learn how to theme Angular Material. Yeah, we hear you. And guess what? You are in luck. We have something rad to show you. First, we're adding a new tab to each component on the Material docs that'll give you the details on how to override styles. And we're launching a brand new crispy on how to
Bu zaten yok muydu ya? Yani bütün komponentlere demiş, stiller için, stiller özelleştirmek için ayrı bir sekme ekliyoruz. Bu zaten bu vardı bence. Overview vardı, API vardı. Example styling. Yeni bir şey gibi söylüyor ama ya da ben bayağıdır gördüğüm için son sürümlerinde. Neyse, emin olamadım.
override styles. And we're launching a brand new crispy theming guide, providing a well-lit path covering how to theme your applications. I know, I know. Another cool feature. Isn't it great being an Angular developer? Guess what? Here's one more bonus feature. We now have a time picker in Angular Material.
<laughs> Şimdi bir time picker ekledik diyor. Bu bazılarınıza garip gelebilir, yani ne var bunda diyebilirsiniz de yani. Ama bazen gerçekten bu time picker'lar baş belası olabiliyor. Burada Angular Material'in artık native bir time picker olması gerçekten güzel. Çünkü mümkün olduğunca projede az library kullanmaya çalışıyorum ben genelde. İşte Angular Material'i kurduğum zaman ekstra bir şeye ihtiyaç kalmasın istiyorum. O yüzden kendi içinde artık time picker'ın olması güzel.
You've been asking for it, and now you got it. Enjoy. To get started with any of these updates, head over to material.angular.io. Okay, friends, last but certainly not least, we're proud to introduce incremental hydration,
Bu da SSR'la ilgili taraf. Aslında artık sayfadaki belli başlı komponentleri, belli başlı kısımları server'da renderlayıp gerektiğinde client'ta hydrate etmeyi sağlayan Incremental Hydration diye bir metot getirdiler. Bu da gerçekten performans anlamında server side rendering kullanıyorsanız çok büyük bir artı getirecektir.
the next generation of hydration from Angular. Incremental hydration enables developers to render the main template on the server, but leave it dehydrated when it is shipped to the client. Then, based on your logic, you can hydrate that part of the template dynamically. Incremental hydration is built using the foundation laid by deferrable views. You can take advantage of the same triggers you are familiar with, plus a new trigger called never that will, well, never hydrate that part of your template, reducing the overhead of static content in your apps. Hydration is an initial load optimization, which makes it a great new tool in the toolbox, enabling you to build and deliver performant web apps with confidence. If you are excited to get started with this new tech, be sure to head straight to angular.dev once you finish this video, of course.
Okay, friends, in this video, I gave a quick recap of some of the features
Son kısımda artık çok bir şey kalmadı galiba. Özetliyor. Burayı izlemeye gerek yok. Açıkçası benim için en önemlisi Signal'in ve Computed'ın artık stabil olması. Onun dışında Resource API'ni kullanmak istiyorum. Tabii Hydration tarafı da güzel. Ama son zamanlarda çok server-side rendering değişim olmadığından oraya çok heyecanlanmadım. Daha çok Signal ve Resource tarafı beni heyecanlandırıyor. Angular 19'a gelen özellikleri çok kısa bir şekilde özetini izledik. Bence güzel gidiyor Angular. Versiyon 20'de daha da iyi olacağını umuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu Signal API'sini kullanıyor musunuz? Resource hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir de şunu merak ediyorum. Mesela Angular çok popüler değil Türkiye'de malum. Angular öğrenmek isteyenler var mı aramızda? Onları da bir merak ediyorum aslında. Belki yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok görüşürüz.